Adana ve Mersin'de yüz yüze, başka alanlar için de online çalışmalar yapıyorum.
Çok güzel, harika.
İşte budur.
Evet.
Peki, şimdi şunu merak ediyorum. Senin gibi bayanlar, yani gerçekten bu çok cesur bir adım. Hani var olan o düzeni, sistemi ne kadar zor olsa da sonlandırmak ve aslında hani sadece bilmediğin bir alana yöneliyorsun. Evet, çok arzu ediyorsun muhakkak, hani faydalandığın, okuduğun şeyler vardır ama hiç bilmediğin bambaşka bir alana yöneliyorsun. Orada seni buna iten şey neydi?
Aslında önce insanın kendi ihtiyacı. Her zaman
Hep böyle başlıyor, değil mi?
kendi ihtiyaçlarımız bir şekilde bizi, meraklarımız ya da ihtiyaçlarımız bizi bir şeye yönlendiriyor. Ya benim işte orada ne oluyor da ben her türlü girdiğim işte bu sorunu yaşıyorum. Bende bir sorun var, kusur var noktasında kendimi dövmeye başladığım alanda hani bir çözüm yok ya, bu böyle değil. Hani birileri bir şey söylüyor ama Aysel başka bir şey yaşıyor. Birileri sen muhteşemsin, harikasın, on numarasın diyor. Ama işin içine girince iş öyle olmuyor.
Hı hı.
Ne oluyor da ben o işle, o alanla uyumlanamıyorum? Sorusu, işte o farkındalık noktası orada hizmet ediyor. Evet, çok farklı bir alan. Ancak dediğim gibi ihtiyaç bir şekilde size ışık tutuyor.
Hı hı.
İhtiyaç sana ışık tuttukça bir şekilde zaten herkesin bir varlık amacı var ya, ben kimim, niye geldim sorusu. O soru, ben kimim ve bu dünyaya ben ne hizmet etmeye, neyi deneyimlemeye geldim sorusunu kendime sorduğumda da aslında kendi acılarımı dindirmek için, kendime olan yolculuğumu derinleştirmek için çıktığım yol, anladım ki benim bu dünyadaki aslında hizmet etmeye geldiğim alan. Benim parladığım, parlayacağım alan. Onu bulduğum için de sanıyorum deneyimleyerek, yol alarak, gelişme, büyüme zaten hiç kimse için hiçbir zaman bitmeyen bir alan.
Hı hı.
Böyle keyifle, aşkla yol alınıyor.
Aşkla. Ya çok sihirli bir sözcük.
Cümle.
Bunu hakikaten hissedebilmek ve o aşkın hiç bitmemesini ümit etmek istiyorum ben. Çünkü aşkla olan her şey o kadar güzel yansıyor ki şu an Aysel'in anlatımında o bizi büyüleyen şey de o aslında. Onun aşkı.
Hissettiği o aşkı bize öyle güzel geçirdi ki.
Şunun arkasında yanan bir yer. Hani tarifi kalp değil kesinlikle. İşte timüs bezi denilen yer değil mi? Yaşıyorsunuz değil mi? O
Evet, evet.
kendiniz olduğunuz an orada bir acı değil, böyle tatlı bir merak, heyecanla yanan bir arka tarafta yanan şey var ya, onun tadı başka gerçekten.
Evet.
İşte niye benim burada?
Harikasın.
Bu benim gönlümün muradı. Ben hala yol alıyorum. Hala her danışanımla yepyeni evrenlere açılıyorum. Kendimde her danışanım yepyeni bir dünya açıyor. Yeni bir farkındalık ve soru soruyor. Ben onlara hizmet ediyorum ama asıl onlar bana bir kaynak ve hizmet. Çok öyle bir bu anlamda karşılıklı alma verme dengesinin kutsallaştırıldığı alanlardayız ki ne mutlu.
Ne mutlu gerçekten de.
Gerçekten.
Paylaştıkça her şey çok daha güzel oluyor zaten.
Konfor, evet, konfor alanını kırmak çok zordur ama o kırdıktan sonraki yeni de zaten karanlıktır, önün belirsizdir yani. O yeninin içinde İlknur ablanın da yazdığı gibi bu kadar haz alarak ilerleyebilmek yani muazzam bir yolculuk anlattığınız. Çok da güzel aktı böyle içimize.
Çok. Resmen aktı.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, resmen aktı.
Evet.
Ben şeyi çok çok tatlı buldum Aysel'cim, Hida'cığım. Hani hepimizin varoluş amacı var. Hiçbir şey tesadüf değil.
Evet.
Bizim de bu evrende varoluşumuzun bir amacı var. Ama hani o böyle puzzle'ın parçaları gibi o varoluş amacıyla birleştiğin bir an var. Herhalde oraya en çok yakan, kavuran, heyecanlandıran şey o gün. Onunla buluştuğun an. Çünkü hepimiz bir sebeple buradayız. Ve o sebebi şu anda bulmuş müthiş bir kadın var karşımızda ki bize böyle yansıyabiliyor.
3.
<laughs>
Yansıma.
Bir de burada bir sürü katılımcı var.
Yansıma.
Onlardan da eminim.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Olmayanları ben eminim o kalplerine hani ateş ancak odun atarsanız harlanır.
Hakikaten öyle.
Odun atmazsan söner. Bizler sürekli odun atıyoruz.
Evet.
Şimdi belki bu yayında bizi izleyen birilerinin niyetine odunu attık, ateşlenmeye başladı. Daim olsun.
Amin, evet, evet.
Teşekkür. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz ilham için.
Gerçekten bunun için neler var?
Çok muazzam da anlattıklarınız. Ve zaten ihtiyacı olana da ulaştı bence.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki nefes deyince ne söylemek istersin Aysel'cim? Yani nefes, hani böyle hep şeye atıyoruz.
Nefes.
Nefes alıp vermek artık sıradan mı geliyor bizim için?
Evet, şöyle sıradanlaşmış bir konuydu. Sonra piyasada inanılmaz bir nefes furyası geldi. Bunu da böyle birazcık şaşırtıcı ve farklı bir açıdan sunacağım size. Belki biraz şaşıracaksınız. Çok böyle inanılmaz bir furya olarak geldi. Eyvallah. Sonrasında öyle bir noktaya geldi ki danışanlarımda ve takipçilerimden aldığım geri bildirim, ben yanlış mı nefes alıyorum, bana ne olacak falan modu gelmeye başladı. Ben o an itibariyle bir durdum. Ya kaş yapayım derken göz çıkarmak. Ya da işte her şeyin bir sektörel dağılımı var ya. Orada evet güzel bir şey anlatmaya çalışıyoruz ama hani anlatım var, anlatım var.
Hı hı.
O anlatımın sanıyorum biraz ayarını kaçırdık. Ya zaten insanlar yetersizlik, değersizlik, yanlış yapma korkusu, kaygısı, mükemmel olma durumu inanılmaz derecede yüksek herkeste. Bir baktım biz nefesçiler aslında orayı sürekli dürtüyoruz. Bir gün dayanamadım. Bir mesaj attım. Ya dedim şimdiye kadar yaşıyordun. Yaşamaya devam edeceksin. Ben sadece diyorum ki daha iyisi var. Yani bunu da kendinize büyük bir stres alanı yapmayın. Bir sürü kaynak var. İmkanı olan terapi alır. Olmayan ise o kaynaklarla kendini döverek değil, kendini dövdüğün sürece, kendine kızdığın, savaştığın sürece ne aldığın nefes sana hizmet ediyor, etmesi gerektiği gibi. Yaptığın hiçbir şey sana olması gerektiği gibi hizmet etmez ki. O yüzden ben insanları nefesle ilgili çalışmalarda da kendilerine izin vererek, alan açarak, benim bütün çalışmalarımın temel kelimesi nezaketle, kendilerine yol alarak bu deneyimi kesinlikle kazansınlar. Oksijenlenmenin önemi falan, bunlar çok uzun konular artık. Çok da sosyal medya kaynaklarında paylaşılan bir şey. Nefes için tanımım şu benim. Nefes dünyanın üretilmiş olan en hızlı duygu dönüştürücü enstrümanı. Ben şu anda burada bu kadar keyifliyiz ya. Size şurada 3 tane nefes çalışması yaptırırım. Ve sizin bütün keyfinizi kaçırırım böyle. Anksiyetik bir hale sokarım.
Benim başım dönüyor zaten. Bir nefes eğitimine girdim. İlknur okumuştan evet girdik.
Ya.
İlk birkaç seferden sonra bir baş dönmesi falan oluyor. En son işte 21 günlük bir çalışma yaptık. En son gün ben bir ağlama krizi falan böyle bir zikir haline falan geçtim ben. Dedim neymiş bu nefes? Yani ki bir de ben göğsümden aşağıya indiremiyormuşum. Onu da fark ettim. Aslında nefes aldığımızı düşünüyoruz ama gitmiyor. Herhangi bir organa gitmeden anı birlik aldığımız nefeslerle yaşıyoruz. Senin demek istediğiniz hakiki nefeste işte insan gerçekten o zaman anda kalabiliyor.
Evet. İşte zaten nefesin farkındalığa hizmeti bu. Şimdi koçlukta insanlara duygularını fark etmeyi kazandırırız.
Evet.
Dönünce nefesle de ben insanlara nefesi aracılığıyla duygularını fark etmeyi kazandırmaya çalışıyorum aslında. Nefes anda olan bir şey. Yani evet <gasps> tuttum ama bir kapasitesi var. Yani o akışta zaten anda olmak ancak o.
Evet.
Yani ben artık şu noktaya geliyorum. Ortamdayım ve bir anda bir bakıyorum nefesimde bir sıkışma oluyor. İşte eğer ben bir danışanıma nefesinin sıkıştığını fark edip ya burada ne var beni rahatsız eden, o koçluğun muhteşem sorusunu da ekletebiliyorsam yanında, bir dakika ya burada benim yarama dokundu bu kişi, burada beni rahatsız etti farkındalığını sağlıyorsam eyvallah.
<laughs> Harikasın ya. Gerçekten.
Çok güzel.
Harikasın. İşte budur.
Evet. Evet.
Evet, yani bir de nefesin iki boyutu var. Bir koçluk boyutu var. Hani doğru nefes almak günün içerisinde. Bir işte nefes farkındalığı da onun içine giren. Bir de terapi boyutu var. Orada ters nefesle sizin biraz önce bahsettiğiniz ters nefes çalışmalarıyla aşkın deneyim, derin bilinçaltıyla karşılaşma ve bu deneyimi yaşama alanları var. Ancak oraya da hani benim hani hep diyorum ya, hazır olan gelir, hazır olan gelir. O anlamda ben de terapilerimde mesela hani bazı çalışmalarda ağzı kullanılır. Ben bu yöntemleri tercih etmiyorum. Çünkü hazır olmayan kimse zaten o alana giremez. Benim zorlamamla olacak bir şey değil. Her şey zamanında, akışında ve en doğru anda oluyor kesinlikle.
Çok güzel. Ya enerji hep söylüyorum, bumerang gibi. Biz bu akşam bu işi samimiyetle, odak noktamızı samimiyetle açtık ya. Bugün bütün konuklarımız aynı samimiyette anlatıyorlar her şeyi. O kadar güzel anlattın ki Aysel'cim. Bazen dediğin gibi böyle allayıp pullayıp süsleyip hatta abartıp insanları farklı yerlere sürükleyebiliyor. Aslında iyi amaçla yapmaya çalıştığımız bazı şeyler. Fakat strese gerek yok. Asıl amaç zaten oradaki o motivasyonu arttırmak, rahatlatmak, keyif vermek, mutluluk vermek. Öyleyse bunun yolunu çok güzel bulmuşsun ve bize de çok güzel anlattın.
Ne mutlu.
Bence nefesle ilgili apayrı bir program yapmalıyız.
Program. Evet. Ben de onu düşünüyorum şu an.
Kesinlikle.
Bunun sözünü de alalım şimdiden efendim.
Canı gönülden, kalpten her zaman, ne zaman isterseniz memnuniyetle.
Çok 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 mutlu olurum ben de.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Yayına katıldığınız için, bu kadar
Evet Aysel'cim.
Ben diyorum.
güzel bilgileri, ilhamları bizimle paylaştığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Herkesin Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum bu arada en son olarak da. Görüşmek
Ay canım benim. Biz de seninkini kutluyoruz.
Evet, teşekkürler.
Sevgiler Adana'ya.
Görüşmek üzere.
Adana'nın sıcaklığını bize hissettirdiniz. Güzel bayanlar. Harikasınız gerçekten. Çok öpüyoruz.
Binoşe'yle bir gidebilirsiniz. Böyle bir bom vurabilirsiniz bir bizim
Evet.
Aa, evet.
O sesi böyle bir duyalım değil mi?
<laughs> enerjimizi. Evet.
Hadi o zaman.